Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, benim kırmızı mıydı onu oynayacağız. Ben video dışında bonbon çıkardım ve neler aldım. İlk önce şu şarkıyı dinleyelim. Böyle bir bonbon eklendi zaten. Hemen şarkımızı çeviriyoruz. Güzel bir şey çıkacak mı? İyi, çok iyi hem de. Bir milyar para. Şimdi bunların hepsini açacağız. Hepsini. Açıyoruz. İlk kötülerden başlıyorum. Lil. Oha. Tamam. Ben arkadaşlar Lillerle çıkacak sandım. Ay, Bombardiro Krokodilo geçti. Tam kötü yumurtalar bitti ve içinden direkt <gasps> bugün çok karlıyız. Hadi Bombardiro. Bombardiro. Lan. Bu kanlay. Hadi be. Aga be. Efsane ne geldi acaba? Lillerledir kesin. Ay Bombardiro. Arkadaş. Son yumurtam. Yes. Oh. Şunların hepsini bir düzene sokup hemen diğer kadaya geçeceğiz. Tabii ki de en iyi. Allah şunu. Arkadaşlar ben onu nasıl alacağım? Neyse şunların hepsini alıyoruz. Eh, alma tuşu çıktı. Lan. Bombardiro. Heh. Lan bu neden ters? Heh, dönüyormuş. Oh be. Oğlum bu kadar lüllü ne yapacağız derken şunu gördüm. İlk küçüklerden başlayarak koyacağım. Bu adayı sevmiştim. Aga be. O kadar ooo dur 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 dur. Şimdi vallahi abi ben bunu şu en iyilerin arasına koyayım. Bu güzel para her şeyi verir. Diğer ki en büyüğü de buraya koyacağız.
Uy, Beyze bak be.
Tralala chimpanzini
yedi saniye sonra şey gelecekmiş. Efsanevi ne gelecek? Piksel gelirse almayacağız. Sen doğru gel. Gerçi gelmiyor. Yine alayım. Şurada dursun. Büyüme şeyini almayayım. Şimdi hemen diğer kadaya geçelim. Ay yüz bin para etti. Gerçek gibi. Dı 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 dı. Şimdi on bir milyara bayağı bir şey alırım diye düşünüyorum. Mesela şunu aldık. seksen beş şunu alalım. Zaten diğer ki dünyaya gidip toplarız da normal dünyalar burada ne arıyor? He doğru. Tamam tamam. Şimdi bunlar dura dursun. Yuh. Diğer kada kaç istiyormuş? beş milyar. Oo. Ah, yeni yumurta. beş yüz yirmi beş mi? Yapacak bir şey yok, aldım. Şimdi bunlar büyüsün. Biz de diğer kadaya gidelim o sıra. Tamam.
Lirili Un Un Tri Crocodilo Tralala chimpanzini banani.
Ne krokodil diyor. Tamam. Bu video güzel oldu. Şöyle alalım, bunun da var. Of, paralara bak be. Şimdi başka oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Of, şeye bak, dörtlüye bak. Bom bombini gusini. Kroma ve çok büyük. Bombardiro mistikmiş. Lila efsane ama çok büyük. Neyse şimdi başka oyuna geçiyorum hemen. Evet, gider girmez şu geldi. Hemen bunu alıp fuse makinesine koyacağız. Bunun sesini açalım. Güzel ses çünkü. Bir tane daha. Yeni petler var ya, onları çıkarmaya çalışıyorum.
Burbaloni luliloli.
Mesela bugün Pipicorni'yi çıkardım. Hmm, başka bir şey daha çıkardıydım lan. He, normal Tukan'ı banana onu çıkardım. Bir de Piccone arabasını çıkardım. Kürek çok istiyorum da kürek çıkmıyor.
Neyse işte. Şunları hemen fuse makinesine yerleştirelim. Bugün deniz arkadaşlar o kadar iyiydi ki. Şey böyle. Öğlen biraz sıcaktı. Ama şimdi mesela o kadar yağmur yağıyor ki yani yağmur durmuş olabilir ama çok esiyor.
Glorbo frutto
Şöyle hemen şunları koyuyoruz. Son bir tane daha efsane kaldı. Bu arada değerli petlerimi yukarıya kaldırdım. Ne olur ne olmaz. Ah, bombardıcı bir de ooo. Hatta ha, Poiri'yi çağırmam gerekiyor. Poiri yanmış çünkü. Bunları da alalım da. Ben video bitmeden önce koyarım.
Bombardiro crocodilo, gorillo watermelon drillo.
Bombardiro değil tabii, Gorillo'yu. Al bunu. <laughs> İkisine de baksanıza. Hemen koyduk. Şu an şansa bakacak olursak Legendary on iki çıkacak. yirmi dört. Epic de var çıkmayan, Legendary de var. Bir de Mythic koysam. Bu daha nadir diye biliyorum Gorillo. Eşitlenir mi acaba? Gorillo çok güzel ya, efektleri falan. Ben Gasterli Trulala'yı istiyorum. Onun ismi öyle miydi bilmiyorum da. Tamam, daha çok iyi oldu. Bastık otuz dakika. Videoyu durdurup açayım. Arkadaşlar görüyor musunuz gökün gürlemesini? Bunu da hemen yukarı kaldırayım. Grab. Şöyle kaldırdık. Ve şunlardan para topladım. Arkadaşlar bu da en değerli event şeyi çalmış. Ben daha yeni öğrendim. En değerli event çalmış çünkü to- Tonic Atak mıydı? Öyle bir şeyden izledim. Öyle bir kanaldan. Arkadaşlar Tony Atak'tan izledim işte. O söylemişti şey diye. Hmm, bu event çok az az gelecek demişti. Ve şöyle bir sorunumuz var. Telif yemekten çok korkuyorum. Ee, koymuşum ben ya sesi.
İnşallah yemeyiz.
Girafa celeste.
Oo. Girafa Celeste.
Girafa celeste.
Bu var. Harbiden Girafa geldi normal yolda. Hiç sevinmedim. Bunu da hemen üste kaldıralım. Bunlar önemli çünkü. Mesela arkadaşlar uzaktan birisi böyle. Aa, ama lavakka daha büyük gerçi. Şu tung tung çok az gözüküyor. Yandan gözüküyor sadece. Tane Tosterno geldi. Hemen bunu koyup onu alacağız. Hayır. Hayır. Bas. Hayır. Gitti. Hmm, ne yapsam? Bunda da şu an bir şey yok. Event'i daha çok var. Galatasaray maçına da daha çok var. Yani bir saat var. Tamam. Başka oyuna geç. Ve uzun süre sonra bir bahçe yetişti. Yeah. <laughs> Neyse. <laughs> Arkadaşlar bu birisiydi, ben anlamadım ya. Şurada Zen var. Aa, değişmiş. Hemen bunları satıyoruz. Tamam. Bunu da ekip hemen koyduk. Neyse ben şunu falan. Abi toplamayacaksın, alacaksın. Al. Bunu alamıyoruz da. İnventerle gitsin. O neymiş bakalım hemen. Ama diğer iş, diğer şey çok güzeldi arkadaşlar. Şu ağaçlara bakın. Diğer ki yani daha o zenli şey çok güzeldi de ben anlayamadım onun olayını. Blueberry veriyorum. Başka bir şey yazıyor garip garip. Cook. Çorba mı? Çok kolay yaparım ben bunu, bir saniye. Ezan okunuyor Allah. Hmm. Bu ne? Vallahi arkadaşlar ezan kalacak artık, yapacak bir şey yok.
Neyse siz de izlen dinlemiş olun ya. Hmm. Hmm. Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Şimdi Garden'a gelelim. En değerli neyimiz var tabii ki Sugar Apple. Şuradan atladık. Atladık aga be. Acaba bir tarif kitabı mı var? Ona göre mi yapıyoruz? Yoksa en büyüğünden öküz gibi aldık. Tamam. Başka başka başka. Feoja'nın en büyüğünden alalım. Daha sonra Dragon şeyin en büyüğünden. Galiba en büyüğü şu. Arkadaşlar bu arada Berke ile video gelmeyebilir. Onlar Hatay'a gitti. Daha sonracığıma Ferj aldık. Şu bir şey şu kaldı. Lokuat kaldı. Şimdi gidelim bakalım verelim. Öküz gibi aldık topladık. Baksanıza ondan mushroom falan çıkıyormuş işte. Cook. Of. Oh my gosh. Ooh. Ooh. Of. Aa, çok güzel bir çorba. Ayaklarımızla basalım. Empati. What? Koy abi içine her şeyi ya. Ne uğraştın? Ne bastık lan? Heh. Ya koyar mısın? Arkadaş. Koymuyor. Neyse tamam yaptık işte. Ne, ne, ne diyecek acaba? Çorba yaptım. Hadi gari. Ee, abi. Cook tuşu gitti am. Bir reset gelmesi gerekiyor. Reset. Skip cooking. Neden gelmiyor? Cooking time beş beş dakika beklemek mi zorundayız şimdi? Anlamadım olayı. Buna mı veriyoruz vereceklerimizi? Hanım ona vermeye çalışıyor. Ne? Hı. E ben şimdi bunu almak istiyorum. Şansa bala verecek galiba. Hmm, bu ne? <laughs> Evet.
Hadi gari ya, ekle be çorba, mis gibi çorba yaptık ya. Neyse arkadaşlar dört dakika sonra hemen geliyorum. Arkadaşlar oldu, ben bir tane çorba yaptım, kuka bastım. Dönüyor şu an. İçinde ben de varım, hatta ben de dönüyorum. Altı alev almıyor böyle oyun detayın. Ha, yanıyormuş. Kötü yanıyor. Şimdi beş dakika daha sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben mesela az önce yaptım ya. İçtim, içildi bana. İçtim. <laughs> Bir şey diyeceğim. Şunda mesela livertimiz mi oluyor? Arkadaşlar geldi, şunları koyamadık ya. Bu ne? Bir soğuk yapmışız ki. Aa, çorba iç. Allah'ın. Başkasını deneyelim. Giyimi diyorsun ama almıyorsun abicim. Bir bunun şey mi var acaba? Yo, istediğimiz gibi yapıyoruz. Allah Allah, bu da kötü. Heh, bu olabilir. Ah! Geldi. Oo! Koydum. Koyamıyoruz. Koyduk. Eşya çıkacak. Bunu buraya koymasa mıydık? Ha. Kaç süresi var ki? Bir saat ne lan? Tamam, şimdi direkt çorbamız oluyor. Olana kadar siz bekleyin. Son az saniyeleri kaldı. Ben de tuvalete gidip geldim. Şurada kutumuz var. On, onu diğerine koyacağım güzel bir yer. Mesela bu yola koy, koyuyorlardı insanlar. Buraya koymayı deneyeceğim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, da da da. Bak çorba şimdi bize geldi. Sunflower işte bir şey bir şey. Bunu şu dördüncüye tıkladık. Tom. Bu ne lan? Ne yapacağım ben bunu? Bir şey, ikinci onu mu almaya yarıyor? Anlamadım ki. Bir bakayım mesela pahalı bir şey var mıymış? Alamayız da yine bakayım dedim. Mesela en ucuzdan karot aldım bir tane. Arkadaşlar gelene bakın ya. Mesela hmm, şuraya koydum. Koy. Ya. Heh.
Hmm. Hmm. Coconut'ı seed yapabiliyorsun. O güzel lan. Seed'i gitmiyor, yer değiştiriyorsun. Bu kalıyor mu acaba hep bizde? Hep bizde kalıyorsa çok iyi. Kalmıyor diye galiba. Ben, ben bunların hepsini vallahi alamam. Kusura bakmasın. Kalır mı ki? Neyse ben yine çorba yapayım bir tane. Şöyle her şeyden koyayım böyle. Galiba son koyduğumuzun ismi oluyor. Ya ben tohum istiyorum. Mesela az önce koyamamıştık. Şimdi öküz gibi. <laughs> Ne sugar apple. Olmazsa olmaz zaten en değerli şey. Aldık. Daha sonracığıma Lily alalım. Amber Lily. Ferge alırız yine. Pink Lily aldık. Purple Lily alalım. Coconut koymayacağım. Ferge aldık, tamam. Ne değerler bunlar. Bakın arkadaşlar ben şu tohumdan istiyorum. Hmm, şurada listesi. Şu e, Gourmet Seed Pack yazıyor. Veya evcil hayvan istiyorum. Mochi Mouse. Neyse. Karıştır. Hadi lan. Ha. Yanlışlıkla coconut'ı koydum. Bunu koy. Şöyle koy. Çok az yerimiz kaldı. Oh tamam. Heh. Ya tam bu yetmedi. Neyse birazdan bir daha dönerim arkadaşlar. Arkadaşlar az saniyeler kaldı. Çorbanın içine döneceğim. Uf, adamın çorbaya bak be. Çok çorba içesim geldi. <laughs> Adam en kötü şeylerden aldı. Son çok az. yirmi, on beş. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Çorbamız geldi. Oo, çorbanın güzelliğine bak abicim. Bir sürü eserler rahmetli Allah. Yanlışlıkla tıkladık ha. Ne verdik?
Bayağı bir nadir bir şey verdi bu arada. Bayağı bayağı bir nadir bir şey geldi. Koyalım hemen gardenımıza. Bunu kaç? dört saat. Bunu arkadaşlar yarın açarım videoda. Çekeceğim mi yarın bilemiyorum da. Başka arkadaşlar valla şunu koyup cook yapacağım. on altı, oha on altı neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna geleyim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Oyuna girdiğine hoşçakalın. Ceren'im.